Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir video çekiyoruz. Bugün arabayla kız tavlama videosu çekiyoruz. Neredeyiz bugün? İzmir Bostanlı'dayız. İzmir'de arabayla kız tavlama çekiyoruz. Bakalım neler olacak. Haydi. Merhaba. Pardon, kusura bakma, rahatsız ediyorum da bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ya buralarda bir kahve falan içmek için böyle güzel bir önerebileceğim bir yer var mı?
Evet var. Zaten şuradan dümdüz ilerleyince sahil boyu bir sürü kafe var.
Bu taraftan gidiyorum.
Evet, dümdüz.
İleriden sola mı döneyim?
Sola dön. Aynen. Oradan dümdüz yürü sonra.
Tamam, senin bir işin var mı?
Evet, şimdi yetişmem gereken bir yer var. Alsancak tarafında.
Hadi ya, birazcık yarım saat falan vaktin yok mu?
Evet. Yok maalesef.
Beraber içerdik, bir kahvenin 40 yıl hatırı var.
Ya hayır, teşekkür ederim.
Bir kahve ısmarlardın.
Zaten acelem var.
Hadi ya.
Evet.
Güzel olurdu aslında, araba da vardı beraber. Hem ben de yeni arkadaşlar ediniyorum, yeni taşındım.
Yok hayır. Teşekkür ederim.
Peki tamam, sen bilirsin. Fikrini mi değiştirdin?
Senin araban.
Evet, benim arabam. Arabayla dedim ya, araba var diye işte. Sen galiba arkadaki araç zannettin.
Ya yok hayır ya belki bir 15-20 dakika zaman ayırabilirim.
Tamam, olur. Gel. Buralarda mı oturuyordun sen?
Evet, Karşıyaka'da oturuyorum.
Ya ben de hep merak ediyordum. Yeni taşındık bir de buralara. Pek fazla da bilmiyorum.
Hı hı.
Yeni arkadaşlar edinmek istiyordum ama güzel oldu böyle. Seninle karşılaştığımız.
Evet. Ya da şimdi bir işim var da sonrasında bir şeyler mi yapsak?
Sonrasında diyorsun.
Evet. Sonrasında.
Nasıl haberleşeceğiz o zaman?
Ben numaramı vereyim.
Tamam, olur. Ben numaranı alayım.
Tamam.
Daha sonra yalnız kesin görüşüyoruz.
Tamam evet görüşüyoruz.
Tamam, söyle.
Zaten yazarsın. 507 980.
Evet. Kırsaydın kapıyı, kırsaydın.
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma rahatsız ettim de.
Yok, önemli değil.
Öyle geçerken seni gördüm de. Böyle bir konuşayım dedim. Ne yapıyorsun?
Arkadaşımla buluşacağım, ona yetişmeye çalışıyorum.
Ya ben de buralara yeni taşındım. Yani pek fazla arkadaşım da yok buralarda.
Hı hı.
Öyle arabayla buralardaydım da. Ben dedim belki bir arkadaş edinirim. Beraber bir şeyler içmeye gideriz.
Ya acelem var, üzgünüm. Arkadaşım bekliyor yani.
Arkadaşın nerede bekliyor?
Karşıyaka'da.
Karşıya kadar. Arkadaşın yanına kadar götüreyim istersen.
Yok, teşekkür ederim. Ben kendim giderim.
Yolda konuşmuş oluruz.
Yok, sağ olun.
İstemiyorsun yani.
Teşekkür ederim.
Peki o zaman sen bilirsin.
Araba senin mi?
Evet, araba benim.
Teklifin hala geçerli mi?
Teklifim açıkçası geçerli de sen arkadaşın yanına gitmeyecek miydin?
Ya konuşurum, bir saat erteleyebiliriz. Çok sıkıntı değil aslında.
E tamam o zaman. Gel. Beraber bir yerlerde bir şeyler içelim. Arkadaşın kusura bakmaz herhalde bugünlük.
Haber veririm ben ona. Bir saatten bir şey olmaz.
Onu ekersin. İsim neydi?
Deniz.
Deniz, ben de memnun oldum. Halit ben de.
Çok memnun oldum.
Buralarda oturuyorsun herhalde sen de.
Evet, ben de burada oturuyorum.
Ya ben de yeni taşındım da buraya. Yabancısıyım bir de buranın.
Nereden geldin?
İstanbul'dan geldim. Evet arkadaşlar, bugün İzmir'de arabayla kız tavlama videosu çektik. Mini Cooper sayesinde bugün 2'de 2 yaptık arkadaşlar. Bir kere daha gördük ki araçların gerçekten, özellikle lüks araçların kızlar üzerinde büyük etkisi var. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın videoyu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.